Allah belanı versin Ahmet Kural. Allah belanı versin.
Hakkı, Allah'ını seversen bela okuma ya. Otur şuraya oğlum, ne yapacağız onu düşünek la.
Aklıma geliyor Şenol, mani olamıyorum. Adam gitti, tam mercimeği vizyona verecekken milleti zehirledi ya.
Haklısın Hakkı ama bak bana odaklan. Odaklan bana. Aklındaki o kötü düşünceleri at, kurtul onlardan. Benden masaya odaklan. Masanın üstündekilere odaklan. At aklından o kötü düşünceleri. At, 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 fışkırt.
Hakikaten Hakkı be ya. Biraz sakin olmak lazım ya.
Her şeyde değil, her şerde. Onu bile yanlış biliyorsun. Nasıl bir hayır?
Nasıl derken, e, misal diyorum. Bunlar Ahmet abi yüzünden ishal oldu ya.
Evet.
Kim bilir kaç kere tuvalete gidiyorlardı değil mi?
Yani?
Yani e, belki şartlı refleks olmuştur. Her tuvalete gittiklerinde artık Ahmet Kural geliyordur akıllarına.
Aa, hmm, evet, ee?
E'si işte bundan iyi reklam mı vardır ya? Subliminal reklamın kralı bu işte.
Sana öyle bir gömerim ki kimse göremez o subliminal reklamı. Ne diyorsun lan?
<laughs> Ne diyorum ben ya? Siz Ahmet abi dediniz, ben şartlı refleksten öyle götümden atıyorum yani.
Of, of Ahmet Kural, sakalların döküle Brad Pitt'in Adonisleri alnında çıka inşallah. Allah belanı versin Ahmet Kural senin.
Ya Şenol Allah aşkına sen de başlama.
Hem geçmiş ki zehirlenme. Öyle açıklama yaptılar. Ya bence fazla şey yapmayın. Bizim millet çabuk unutur yani.
Tamam işte bu. Unutturalım. Ahmet Kural'ı tarihin derinliklerine gömelim.
Vuracağız mı?
Nereye vuruyorsun acaba? Nereye vuruyorsun? Adam başrol. Yiyor mu yeniden filmi çekmek?
Çık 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 olmaz, hayır. Nasıl unutturacağız peki?
Nasıl unutturacağız?
Dur lan, lan! Oğlum ne yapıyorsun? A- al ya yıt yıt afişi ne yaptın ya?
İşte böyle unutturacağız. İsmini de sildirelim. Kaybolsun gitsin pezevenk.
Aman!
Ya oğlum ne yaptın? Allah'ın seversen yüz otuz gayme para saydım lan ben o ikili afişe. Oğlum o ikili afişi yaptırmak için ben iki gün grafikerin peşinde koştum o pezevengin çarşambadan cumaya ya. Tekli olmaz. Tekli olursa en az yüz kağıt daha alır o vicdansız.
Tamam, tamam. O zaman
Ne tamam lan?
al sana. Şimdi bunu böyle yapıştırdık mı? İşte sana Sadi Celil Cengiz ve Murat Cemcir. Anlaştık mı?
Vallahi yani tabii evet anlaştık da bunu Ahmet Kural'a kim söyleyecek?
Oy şişmanım şişmanım, şişmanı sevdim pişmanım. Oy şişmanım şişmanım, şişman sevdim pişmanım.
Aman! Aman aman! Aman! Ee, senin bu bal rezaletinden sonra Hakkı'yla Şenol dedi ki abi.
Evet.
Kapı abi.
Salih abi hadi.
Bırak.
Lan bir şey de salihsiz yapın arkadaş.
Ahmet!
Ya ne söyleyeceğim?
Ahmet!
Soracak bir şey yok.
Bakayım baldan sonra.
Aç şu kapıyı. Ya bırak. Bırak. Ya bıraksana. Bırak dedim. Allah Allah. Vedat. Bir açıklama yapacak mısın? Öttün mü lan?
Onu ben, ben de şimdi konuya giriyordum işte efendim.
Oh çok güzel oğlum, senin dünyadan haberin yok Ahmet Kural ya, çekil oradan. Oğlum var ya ortalık birbirine girmiş, dünyadan haberin yok. Bence bak sonra da kaç. Hangi kanaldı lan bu? Heh.
Sahte bal skandalından sonra ortalıklarda gözükmeyen Ahmet Kural'ı muhabir arkadaşlarımız şu anda canlı yayında ele geçiriyorlar. canlı Bağlantıdayız.
Nasıl ya?
Sayın Ahmet Kural, bir açıklama yapacak mısınız?
Alo.
Nasıl lan?
Bizzat garantörü olduğunuz balın cinsel gücü ve işlevi arttırdığına dair iddialara ne diyeceksiniz?
Oba.
Nasıl ya? Ne diyor bunlar?
Vallahi biz de anlamadık Ahmet. Haberlerde haberlerde hep sen varsın. Polis polis hep peşindeymiş. Ama halk şimdilik tepkisizmiş. Öyle dedi televizyon.
Evet, bal yiyenlere sokağa çıkma yasağı gelmiş. E, eve giren yarım saat sonra dışarı çıkıyor. Halkımız kanı başka yerdeyken sokağa çıkıyor Ahmet. Millet birbirine sürtünmekten alev almış lan. Geçen gün bende de bir kımıldanma oldu. Acaba mı dedim. Ulan acaba mı derken öksürdüm geçti böyle <coughs> deyince kan burada kalmaya devam ediyor yani.
Ha. Sanki suçlu da bir tek Ahmet Kural.
Ha.
Başka kimse yok.
Ha sanki başka adam yok ya.
Şunlara göstereyim gününü.
Hayır Sakın.
Ahmet.
Ahmet. Bak senin gözükmemen lazım.
Ahmet.
Senin bence bir yerlerden kaçıp kurtul, yapma bunu.
Ahmet.
Yapma bak.
Çekil. Ahmet.
Hallerini bildireyim köpeklerin.
Ahmet dur. Dur. Ahmet. Karaktere zarar verme. Filmi düşün. Ahmet.
Kendi ebesini düzükleyen adamın karakteri mi olur lan? Çekil lan. Bu yaptığınız çirkin ve düzeysiz bir hareket. Tamamen bir linç girişimi. Tamamen Ahmet Kural'ı bitirme projesi. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Allah'ınızı seversiniz. Böyle bir şeyin ihtimali olabilir mi ya? Siz beni ne sanıyorsunuz? Vallahi çok kırıldım. Yemin ediyorum çok kırıldım. Yani bu adamın Ahmet Kural olma şansı var mı? Bu adamın Ahmet Kural'lık bir hali var mı? Yani koskoca Ahmet Kural'ı tanımayanları buraya gönderen medya editörlerine de yedi sekiz çift lafım olacak.
Ahmet Kural siz misiniz?
Şüphem mi var lan? Ha? Pörtlek pörtlek bakıyorum. İndir oğlum şunu, ağzıma mı sokacağım? Ahmet Kural benim. Bu yaptığınız çok seviyesiz bir hareket. Tamamen beni bitirmeye çalışıyorsunuz. Hepinizi toptan kınıyorum.
Balınızdan satın almış olan iki yüz kırk üç bin kişiye bir mesajınız olacaktır herhalde, değil mi?
Arkadaş, iki yüz kırk üç bin oldu mu lan? <laughs> Vay be. Arkadaşlar ben kimseye gidin de baldan alın demedim. Baldan dadın dedim.
Yok dediniz.
Demedim.
Dediniz.
Demedim lan. Allah. Oğlum sen nasıl bir adam? Tamam hadi onu geçtim. Onu geçtim. Ee, ben reklamda oynadım kardeş. Aracıyım yani. Para kazanmak için. Ne yapak? Taş mı yiyek?
Yok, Ahmet Kural kişisel garantisiyle dediniz. Altını da çizdiniz.
Yani bana kızacak bir şey yok.
Var.
Yok ulan.
Var var.
O zaman Ahmet Bey siz röportaja devam edin. Benim ufak bir işim var. Onu halledip geliyorum.
Tamam Salih Bey.
Çocuklar bekliyor emlak ofisinde depozito falan halledecekmişiz. Onu bir şey yapalım.
Ahmet Bey kolay gelsin.
Hadi Ahmetciğim görüşürüz.
Berhudar ol yavrum evet.
Efendim bir açıklama yapacak mısınız?
Hadi gidip bana ilk acı yedi bizi kazanmayacak. Bize etmeyecek. O da kürek yırtılır.
Bas, sok, çıkar böyle laflar etmeyelim.
Vedat taş koy oğlum, arabanın altına taş koy.
Ölüyordum, az kalsın ölüyordum. Ne biçim araba?
Allah'ım buraya geldiğimiz iyi oldu. Burada birkaç gün kalalım biz. Kapanalım buraya.
Ulan bekar olacak zaman mıymış be? Sığmadım, sığamadım koltuğa.
Vallahi arkadaşım ya tam da Selçuklerden ayrılma arifesi öncesi olacağı iş mi la bu?
Buranın en güzel yanı burada dişi sinek bile olmaz. Etliye butluya dayanmadan, dadanmadan burada biz birkaç gün kalırız.
Kalalım, kalalım iyi olur.
E bende niye bir şey yok ya? Ben de istiyorum, bende tık yok.
Senin bünyeyi sarsmamıştır sapık Vedat. Ah lan. Aman. Vedat şu taşı kaldır oradan oğlum. Günah girmeyelim. O nasıl bir taş ya?
Çevir onu, çevir.
Hadi.
Çevir. Çevir, gösterme bize.
Ah beni kapatın o sarı odalara. Hadi durdurabilirsen o sarı odada. Beni ekmeksiz susuz bırakın dermanım olmasın. Ama bu elim yazık değil mi? Benden tam bağımsız çalışıyor ya. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Abiler benim en iyisi hiç gelmeyeyim ya.
Gel ya.
Yok yok, siz konuşunca benim az biraz canım çekiyordu. Baktım ben de hiç tık yok.
Gel gel.
Yok yok. Ben şimdi sizin abazan muhabbetini hiç çekemem. Ben gideyim ya.
Gel de sana bir dersini vereyim ben.
İyi o zaman. Burada dikilmeyelim. Dikilince çok kötü oluyor. Temas var. Oturmak en iyisi. Hadi hadi gidelim.
Ya ne oturması oğlum?
Çak çak. Yapma.
Mesut!
Vallahi helal olsun çocuğa var ya iki işte birlikte çalışıyor bravo yani. Ya.
Çok çalışkan çocuk, çok.
Ne diyorsunuz siz ya?
Lafı değiştirmeye çalışıyoruz Ahmet'im yani. Of ben bu zili hiç beğenmedim ya. Buna basınca içine giriyor mu acaba?
Mesut acil lan!
Ne acil lan? Ne acil? Tuvalete gidemeyeceğiz mi oğlum?
Ne bağırıyorsun lan? Pezevenk.
Aa, abi ben başkası sandım sizi.
Başkası sanmış artist. Sanki başka müşteri var lan otelde. Bana bak, bize ayrı ayrı üç tane oda lazım. Güneş görmesinler.
Hmm, üç odam yok, tek odam var.
Ne? Kaç?
Nasıl tek odam var lan? Oğlum bize oda şart.
L S G K D burada da onlar kapattılar hepsini.
Aa onlar buradaysa tamam, kusura bakmasınlar. Kim oğlum onlar?
Ya liselilere saygınlığını geri kazandırma derneği bunlar. Bu halde insan içine çıkarsak bin yıl bu geyik sürer dediler. Adamların yüzünü bir görseniz var ya, ayın karanlık yüzü gibi böyle sivilce sivilce olmuş. Sizden beter durumdalar yani. Vallahi tek odam var ama üç yatak koyarım ha.
Ben bunlarla kalmam oğlum. Murat nerede?
Çok meraklıydı sanki.
Peki araya böyle perde girebiliyor muyuz? Sonuçta bekar adamlarız.
O iş bende.
Medya home ofisi bulur. Biz biraz burada kalalım. E birbirimize zararımız dokunmaz.
Nispeten.
Hadi hadi anahtarı ver. İmzayı sonra atarız. Hadi çok çok.
Görüşürüz. Of of evlerden ırak ya Rabbim ya. Hakkı, acaba biz yarın çekimi iptal falan mı etsek yani? Ha bu durumda nasıl yapacağız la?
Nereye iptal ediyorsun acaba? Nereye? Bütün izinler günlük alındı. Yarın da huzur evinin son günü. Ha istiyorsan ekstra para ver, yarın çekmeyelim Şenol.
Yok, konu paraysa izinse çekelim tabii. Artık ne olacaksa olsun la.
Final sahneleri. Bitiyor artık çekim Şenol. Ondan sonrası kurgu. Üç haftaya da vizyon. Allah utandırmasın.
Hakkı Şinasi Bey, lütfen o ayağınızı alır mısınız? Yani ten tene değmesin rica edeceğim, kullanıyorum.
Bir de bu bal işini lehimize çevirirsek üste para bile kazanabiliriz Şenol.
Vallahi mı lan? Doğru söylüyorsun oğlum. İnsanlar çok mutlu. Herkes birbiriyle sevişiyor ya. Çakan çakana vallahi. Bu sevişmeyle Ahmet Kural ismini böyle aynı potada eritir, onların aklına sokarsak akın akın sinemaya koşar bu millet. Vallahi Vedat'ın dediği doğru çıkar la o zaman. Yaşasın.
Yalnız bulan var, bulamayan var. Şimdi bu bulamayanlar iyice ifrit olmasınlar bizim Ahmet'e.
Yok yok yok. üç yüz elli bin seyirci bizim Selçukleri kurtarır. Totalde motalde gözüm yok benim zaten. A gelsin yeter. B'de bile gözüm yok. A yeter bize. Ah ah.
Aslında para kazanmak için bir yol daha var Şenol. Ama çok kapitalist.
Ulan biz sanki komünist miyiz Hakkı ya? Zaten rezilliğin dibine vurduk. Söyle ne diyeceksen de.
Yalnız bir kere söylerim, bir daha da söylemem, tamam mı?
Tamam, o güzel Türkçemizle öt bakalım.
Rüstem abiye hayat sigortası yapalım.
Sonra?
Ee, yarın büyük gün. Sonrası final işte. Çok az kaldı. Evet, büyük güne, finale çok az kaldı Şenol. Şenol, o ayakları sallama yalnız. Sallama, kafanı yararım.
Pardon, kusura bakma.
Hadi bakalım, çok değil. Fırtına gibi enerji, fırtına gibi bitirmiş işimizi. Biz beraber olalım. İnsanlar çok eğlenceli olmaz. Yaptığımız işte gurur duyuyoruz yaptığımız işimizi. Sen kolay işidir. Diyen çıkar, sevgilin çıkarmadı yalnız. Bir de seyfi. Ya şimdi çocuk aşkı çocuğu olur. Yakışamaz, seni görüyorsun. Seçim olamaz. Arkadaşlarım parası değil, bize paramızı alırız.
Bizden bahsediyor.
Hadi bakalım, size ben size güveniyorum.
Çok iyiydin koçum. Hislerimize adeta tercüman oldun.
Yaptığımız işe saygı duydum yeminle. Sağ ol Onur. Müthiş filozofik konuştun. Helal olsun.
Evet gerçekten ben sadece söylemek kaldı.
Gaza getiriş konuşması mı yaptırttın lan Hakkı? Bravo vallahi.
Ya yok. Öyle gürültü yapsın diye verdim megafonu. Baksana herkes ayakta uyuyor. Sen ver bakayım şu megafonu. Çap çap. Çap. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Son sahnelerimiz için hazır mıyız? Evet! Hazır mıyız? Evet! Hazır mıyız? Evet! O zaman motor! Kesme kes! Kes kes!
Tamam mıyız? Bitti mi?
Vallahi bitti. Gençlik en güzel dost, M S dost. Şaka lan şaka. En güzel dost, paydos. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bravo! Bravo! Aferin, aferin. Aferin lan. Elinize sağlık. İşte bu.
Hazır mıyız? Hakkı Şinasi Bey açtınız mı?
Bastım bastım. Başla sen.
Gel.
Geliyorum.
Hop! Lan! Acıdı mı lan bir yerin?
Yok yok sen başla ben geliyorum.
Efendim, yavaş yavaş sola yaklaşıyoruz. Başlangıçta bittiği için bir nebze seviniyordum ama gün geçtikçe içime bir hüzün oturmaya başladı. Geldi o hüzün böğrüme çöktü benim.
Şimdi bu anlatacağımız bizim hikayemiz.
Evet.
Filmimizin hikayesi. Muhtemelen bu kayıtları sileceğiz. Öyle D V D'de falan da yer almayacak.
Ha.
Ama bunları söylememiz lazım.
Evet, söylemeliyiz. Anlatmalıyız. Bu bizim filmimiz. Bizim filmimiz çeşitli bileşenlerden oluşan bir film.
Ama rastgele birleşiyorlar. Uzaktan baktığınızda birbiriyle hiç alakası yok.
Yok, hiç yok. Çünkü niye? Bilinç gerisi yok. Evet. Bilinç gerisi olmadığı için gelişi güzel. Ama gelişi güzel yani.
Yani.
Evet.
Ama öyle sevmediğimiz şeyler de yok.
Evet, mesela öyle... Ne oluyor lan Hakkı Şinasi?
Roman.
Ne? Ne diyorsun Hakkı oğlum?
Romantizm.
Evet, bizim filmimizde öyle aptal saptal erkek romantizmi yok mesela.
Yok yok. Öyle Haneke'ninki gibi romantizm yok.
Hereke.
Evet, bizde ağır doz böyle duygusal.
Oo, evet. Bir nevi ergen romantizminin gibi o da yok yani.
Biz aşkı böyle yaşadık çünkü. Biz kızlara belediye otobüslerindeyken...
Ne yaptın lan?
Tabii belediye otobüslerindeyken...
Korkuyorsun.
Ortak beden eğitimi dersindeyken... Cuma günü İstiklal Marşı sırasında beklerken aşık olduk. Başka türlüsünü bilmiyoruz ki. Bu filmde bu da yok.
İpe sapa gelmez. Laftan kuraldan anlamaz bir erkek romantizmi var. Ama bizim filmde o yok.
Yok. No.
Oo.
Oh.
Hadi çak ulan. Kışın atı.
Ay bu ne lan? Anam.
Hani bazı Ceylanlı Erdemli filmlerde böyle uzun uzadıya tek planlar var ya. Var. İşte o planlar bizim filmde yok.
Yok. Öyle hemen ekibi toparlayıp planlar yapan karakterler de yok. Korkmanıza gerek yok. Vallahi yok. Yok.
İlave edeyim biraz.
Doldur doldur. Oh oh oh. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Vay arkadaş ya. Gel. Hop. Anam.
Bu da kapak olsun. Hakkı Şinasi Bey, Türk senaristleriyle Gregor Mendel arasındaki ortak nokta ne biliyor musun?
Ne?
Bu. Çaprazlama. İşler sıkışınca hop ilişkileri çaprazlıyorlar. Karakterleri birbirlerinin sevgilileriyle aşk yaşatıyorlar.
Olmaz.
Olmaz.
Eski sevgili delikanlıyı bozar. Bizde Allah'tan öyle bir şey yok.
Allah'tan hiç bulaşmadık öyle şeylere. Yok bizde çaprazlama.
Bulaşmadık. Çak! Hay!
Vallahi bir büyüğü devirmişiz. Ben ufaklığı açayım mı?
Aç, ben bunu bir... Anam! Ah, dilim beş kilo oldu. Ay maşallah.
Benim bu filmle ilgili en çok övündüğüm şeylerden birisi de koskoca filmde bir tane homofobik şaka yok.
Vallahi helal olsun bize, yok yani. Bizim filmde öyle bir şey yok.
Bir sürü belden aşağı şaka var ama bir tane homofobik şaka yok.
Evet, biz Türk mizahçılarının sıkışıp sıkışıp sığındığı şeyleri filmimize almadık. Yok bizde.
Homofobik şaka yok. Ne yapalım? Yok işte, yok, yok.
Israr etmeyin.
Yok.
Çek ulan.
Çakamadık. Bir türlü çakamadık.
Keçi kulağı
<laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun? Homofobik şaka yok.
Şaka yapmıyorum, sevecenim lan.
Bu filmde yalan yok.
Dolan hiç yok.
Yani aslında var da hepsi açığa çıkıyor.
Ama şimdi bazen açığa çıkmayan şeyler de var, olur sürpriz.
Yani karakterlerin yalanı dolanı var.
Bu filmde çalışan herkesin, bütün emekçilerin en küçük bir hesabı yok.
Büyük hesabımız da yok. Yani sevdiğimiz işi yapıyoruz.
Kendi güldüğümüz şeyleri yapıyoruz. Kesmeden, biçmeden, utanmadan, sıkılmadan yapıyoruz.
Neyse o.
Neyse ko.
Yalan dolan yok bizim ekipte.
Yalanı bilmem, dolanı zaten hiç hatırlamıyorum ya.
Yani bence bu kısım olmadı.
Bence de olmadı evet yani. Kestirip attırırız bunları, şaka.
Yine çakamadık.
Kelebekler uyandınız mı?
Hakkı kalk kalk. Hakkı.
Olmaz, üç yüz olmaz. Bize gelişi iki yüz elli.
Hakkı kalk. Bedavaya yapıyoruz diyen kalkar.
Bedava mı?
Hmm.
Lan!
Hadi gidiyoruz minik kuşlar.
Of, yine mi ya? Yine mi ya? Anahtar mı yaptırdınız siz?
Evet, haftalık rutin yoklamamızı yapalım. Sağ el. Sağ el ulan!
Burada.
Sol el.
Burada.
Burada. Sağ bacak.
Burada.
Burada.
Sol bacak.
E, o da burada.
Testisler.
Şimdilik burada ama...
Hiç devamsızlık yok. Ya biz size devamsızlık hakkınızı kullandırmadık mı?
Basri abicim vallahi her şey yolunda gidiyor. Yani çekimler son hız devam ediyor. Bir problemimiz yok yani.
Üç hafta kaldı zaten Şenol. Bak bu dershane benim. Eğer üç hafta sonra paramı alamazsam sizi bu dershanede biyoloji, geometri, hatta tarih derslerinde ders anlatım gereci olarak kullanırım.
Tarih derslerinde Muhteşem Süleyman canlandırırsam çok sevinirim. Çocukluğumdan beri heves ettiğim bir şeydi o benim.
Ben daha çok harem ağası düşünmüştüm.
Sümük ağa olarak hayatıma devam edeceğim yani. Tamam.
Hadi gidin şimdi.
Eh, hürmetler.
Saygılar efendim.
Size görüşmek üzere.
Saygılar. Görüşürüz Osman. Şimdi Üstad Rüstem. Tekin kardeşimizin de desteğiyle sana yaptırmış olduğumuz bir hayat sigortası vardı ya.
Hı hı.
Ha işte o hayat sigortası poliçesini Tekin bir şekilde kakaladı.
Ee?
İşte bu paraya ihtiyacımız var desek çok bir şey istemiş oluruz.
Nasıl yani?
Şimdi Rüstem ağam sen anlayacağın bizde para bitti. Film o yüzden durdu. Eğer biz bu sigortadan parayı alamazsak film yarım kalır.
Olmaz öyle şey. Bu film bitecek. Bu hayatımın tek gerçek rolü. Bu yüzden sakal bile bırakıyorum.
E tamam işte biz de onu diyoruz da.
Yani o poliçe parasını almamız şart bizim.
Tamam, anlaşıldı.
Vallahi bizim de zaten anlayışa ihtiyacımız vardı.
Tamam lan tamam. Varlığın bir boka yarasın ki yokluğunda sevinmeniz bir sike yarasın.
Oo, o laf tam olarak öyle değildi ama biz mesajı aldık. Allah razı olsun.
Tamam. Bana biraz zaman verin. Gerisi kolay.
Şimdi Allah versin diyeceğim, çok yakışıksız kaçacak. E, tamam, tamam. Zaman senin Üstad Rüstem. Zaman senin.
Öpeyim babacığım. Allah razı olsun.
Elveda hayat. Elveda çocuklar.
Rüstem abi ne yapıyorsun orada ya?
Geleceğimiz için, filmimiz için feda olsun. Bu can nedir ki çocuklar?
Abi ne oluyor ya?
Varlığım bir sike yarasın da, yokluğumda gidişinizde bir bokuma yarasın.
Rüstem abi. Rüstem abi o laf öyle değil de abi. Sen orada ne yapıyorsun ya?
Şenol'la Hakkı hikayeyi anlatır size. Atlıyorum ulan!
Hay!
Hayır!
Tamam, dedi, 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 la, la, tamam abi dur bir arayayım bir bakayım bir görüşeyim. Dur neymiş dur ya Allah Allah.
Mesut, aferin Mesut. Sıkı sarıl, sıkı sarıl, sıkı sarıl.
Alo, Hakkı Bey. Ya bu Rüstem abi niye kendini öldürmeye çalışıyor siz biliyorsunuz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz evet. Ya açıklayın bekliyorum. E, açıklayın evet bekliyorum.
Vallahi bravo yani. Rüstem Allah aşkına sen ne yaptın kendine ya? Biz sana böyle mi dedik? Biz sana kendini öldür mü dedik?
Demediniz mi?
Abicim biz seni sadece kağıt üstünde öldü gösterecektik ya. Ne yaptın sen?
Ha, o da olur bak.
Aman diyeyim, yanlış anlama. Adam ölür böyle hatalardan. Adam!
Direkten dönmüş zaten maazallah ya.
Ses denemesi bizde öyle bitmek tükenmek bilmeyen kaybetme hikayeleri yok arkadaş.
Öyle elinde sonunda kaybetmeye bağlamıyoruz. Kazanan da var, kaybeden de.
Ne öyle bir naneyi becerememeler, memeler.
Ha? Sürekli başarısızlık hikayeleri falan filan.
Bizim filmde yok o.
Bravo bize, bravo!
Ha, çak hakkı şinasi.
Çak!
Oldu ya lan bu.